Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ekran kartları ile ilgili video çekeceğim. Çok izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Şimdi ekran kartı fiyatlarımıza geçelim. O sırada videomuz olmuş. İlk önce ekran kartımız RTX 2060. Evet, bu kadar yeter. Birinci ekran kartımız bu. Özellikler. Asus. Bu ekran kartının beyli 4 GB'mış. Yok. 6 GB'mış. DDR artı 100 140 değil de 92 bitmiş. Yani 1060 ile aynı. RTX'miş. VR desteği varmış. GPU ünitesi bitmiş. DVI portu varmış. Ve çoklu monitör 4 adetmiş. Yani bu ekran kartını alabilirsiniz. Diğer ekran kartını geçiyoruz. Fiyatı da bu. 5000 TL. Acayip pahalı. Bu fiyata alınmaz Türkiye'de. Alınmaz, alınmaz. İkinci ekran kartımız. Yine aynı ekran kartıymış. Bu seferki ekran kartımız Invo 3D GeForce RTX 2060 Ti X 6 GB DDR6 32 bit 12 gaming ekran kartı. Şu RTX teknolojileri de anlamıyorum. VR teknolojisi varmış. Ve VR teknoloji olduğu halde güzel şeyler yapabiliyormuş. Yani Cyberpunk'ta VR'lı oyunlar oynayabilir misiniz? Her şey oynayabilir misiniz? 160 FPS verebilirmiş oyun.
Bunu alacağımı Xbox One Series S alırım. Ya da oyun da alırım. Bunu almayın kesinlikle. Almayın, almayın. Alabilirsiniz de bütçenize göre. Ama acayip pahalı. Bekleyin. Şimdi ekran kartı neye var? Neye pahalı? Bitcoin diye madencilik var piyasada ve o madencilik sayesinde insanlar ekran kartını toplayıp ekran kartı yapabiliyor. Ekran kartından coin kazabiliyorlar. O yüzden ekran kartları bu kadar pahalı. Hepsi coincilerin suçu. Coinci arkadaşınız varsa hepsi senin suçun, hepsi senin suçun diyebilirler. Ya da demeyin, ayıp olur. Bir de bu ülkede neden ekran kartı çok pahalı? Çünkü devletimiz yönetilmiyor. Yapılmıyor. Öyle bir şey yapılmıyor. Devlet yönetilmiyor. Ama RTX ekran kartı alabilirsiniz. Buradan. Şimdi diğer ekran kartımıza geçiyoruz. Bunların hepsinde RTX var. 444 Hz var. 1080p'de oyun oynatma var. 2K'da var. 8K'da var. Her şeyde var. Ama şeyde yok. 1060'da yok maalesef. MSI GeForce 2 RTX 2060 Entus 6 GB 64 bit DDR artı ekran kartımız var. 8000 TL. Dediğim gibi ekran kartları bu kadar çok pahalı. Bakın fiyatlar artmış. En son 2021'de 11.000 olmuş. Ve şu anda fiyatı ucuzlamış. Ama bu devirde ekran kartı alınmaz. Alamazsınız. Bu ekran kartı RTX özelliği var. Cyberpunk gibi oyunlar oynayabilirsiniz. Bir de Minecraft oynayabilirsiniz. Şimdi diğer ekran kartımızı geçiyoruz. Umarım güzel ekran kartı güzeldir. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi canlı yayınımızı yaptık. Saat 20'de yeni canlı yayınımız var. Onu da izleyebilirsiniz. Evet, bunun özelliklerine bakıyoruz. VR desteği varmış. Yok biliyordum ben. Fan sayısı 2 adetmiş. Bazı ekran kartında fan sayısı 3 ya da 1 oluyor. Ekran kartını değiştiriyor. Çoklu monitör 4 diyor. Aydınlatma yok diyor. Limanalik aydınlatma türü yok diyor. Grafik kartı gücü 160 Watt.
Yani 650 Watt'ta çalıştırabilirsiniz RTX ekran kartı sayesinde. Şimdi diğer ekran kartımıza geçelim. Bu ekran kartımız yine RTX bir ekran kartı. Değişik bir şey. Şimdi siz salak mısınız? 8000 TL bir ekran kartını vereceğim. PlayStation 4 alırım. Bir de yanında Xbox One alırım. Bunu alırım daha iyi. Bu daha iyi ya. Bunda et krizi oyunları oynayabiliyorsun. Hem de her şeyi oynayabiliyorsunuz. Oynayabiliyorsunuz. Bunu alın ya. RTX ekran kartı alın ya. RTX alın. Ben şöyle bir reklamları kapatayım. Telif girmesin bana. Hepsi burada, istemiyorum birim. Evet, bu bütün ekran kartını almak yerine PlayStation 4 ile Xbox One alın. Ve şimdi diğer ekran kartımıza geçiyoruz. Şimdi Asus GeForce RTX, bunlara baktık. Heh. Gigabyte RTX 2060 6 GB neden? Hep 6 GB. Bunun da güç tüketimi aynı, biti de aynı. Güç çekirdeği de 1920 1750 MHz ve DDR6 özelliği var bunda da. Bunu da alabilirsiniz. Ama yalnız bunu almak yerine PlayStation 4 alın ya da 5 alın. Ya da zenginseniz komple bilgisayar toplayın. İnşallah cimri.com bana telif atmaz. Onun sitesinden gösteriyorum. Videolar çekiyorum. Özür dilerim cimri.com. Bir sponsorun olup da bana bir ekran kartı gönder be. Cimri.com be. O kadar senin reklamını yapıyorum be. Adamsın be. Senin sayende her şeyi bulabiliyorum be. Hep karşılaştırıyorsun başka fiyatları göre. Adamsın cimri.com. Senin sayende alışveriş yapıyoruz be. Adamsın cimri.com be. Cimri.com bana sponsor olup bir tane ekran kartı gönder, bir tane de PlayStation 4 gönderir misin canım? Hadi görüşürüz.
Evet. Asus ROG 2060 DDR artı. Aynı ama bu 3 fanlı. 3 fanlı olması nedeni ısınıyor demek ki. Bunların hepsinin aynı fiyat şeyleri ya. Heh. Bu 8 GB. DDR artı bu da. 2060. Bunda grafik gücü 170 Watt. 175 Watt pardon. Ve güç bağlantısı 8 pinmiş. Bunu da alabilirsiniz. RGB'liymiş. Şimdi diğer ekran kartımıza geçiyoruz. <clears throat> Paramount RTX 2060 Gaming Pro 6 GB 11.000 mi? Özellikler gözükmüyor. Ve RTX 2060 6 GB 2 fanlı bu da. 5000 TL. Alabilirsiniz bence. Bunun da gücü aynı. 6 GB işlemci bellek diyor. DDR artı diyor. Falan filan diyor. Inter Milan diyor. Siz de bakabilirsiniz. <clears throat> RTX'lere, RTX ekran kartlarına bakalım. Bunun fanları böyle kelebek fan deniliyor bunlara. Ekran kartı kaç tane port varmış? Bir tane HDMI, iki tane de DVI, bir tane, üç tane DVI olabilir. Bunu da geçiyoruz. Glass GeForce 2060 7000 TL ya. Yoksa bu ekran kartı Çin malı mı? Böyle bir gamer olan kutusu var. Bunda güç tüketimi aynı. Evo Bunun da aynıymış. Ne baksanız bütün ekran kartlarının hepsi aynı. Sadece güç tüketimleri değişiyor, bir de grafik farkları değişiyor. Bunun da güç tüketimi aynı. Güç tüketimi 120'ymiş. 1920'ymiş. Evet. Şimdi <clears throat> vatan bilgisayara giriyoruz. Bilgisayar sihirbazı diyoruz. PC toplama diyoruz. Ben şimdi güzel bir AMD'li bilgisayar toplamak istiyorum. AMD 9 seçtik. Aldık. Ekran kartı alabiliriz. Ben tabii ki de 3080 alacağım. Sepet ekliyorum. Bir de bunları kasa alıyoruz. Seçiyoruz. İşlemcimiz oyun oynarken ısınacağı için sıvı soğutma alalım. Güç kaynağımızı birazcık fazla alalım çünkü pinleri besleyeceğimiz şey pahalı olacaktır. Pahalı değil de güç şey olamayacaktır. 87.000 TL'lik bilgisayar topladık. Bir tane bilgisayar toplamayalım. Klavyeye gerek yok. Şimdi bunların hepsini sepete ekledik. Şimdi bu ekran kartını merak ettim. Kaç GB'mış? 12 GB. 164 bitmiş. 384 bit.
Ama burada güç tüketimi yazmıyor. Nasıl güç tüketimi yazmıyor abi? Çekirdek saat hızı, buz hız 1710'muş. Yani bu ekran kartı iyi seçim olmuş. Bellek hızı DDR6X. Bellek hızı 1900 bin megahertz'miş. Tamam. Bu zaten iyi bir ekran kartı. Evet. RAM'lerimiz bu. G-Skill 128 GB, 32 GB DDR is RGB LED DDR4 4000 MHz CL18 V4 GB RAM. Şimdi abi bu videoda neden şey videoları çektiğin söyler misin bana dediniz. Ekran kartı videoları çekip ne bilgisayar topladın diyebilirsiniz. Çünkü ben size bilgisayar toplayacağım zaman göstereceğim şeyleri göstereceğim. Şimdi güçlü ekran kartımız var. İki tane 1 TB hard diskimiz, 4 TB hard diskimiz var. 8 GB M2 SSD'miz var. Sıvı soğutmamız var. Asus'umuz var, işlemcimiz var. Güç kaynağımız güçlü, işlemcimiz güçlü, ekran kartımız güçlü, RAM'lerimiz güçlü. Her şeyimiz güçlü. Ama yalnız param güç kaynağına yetmeseydi bunu alamazdınız. İşlemcimi AMD seçtim çünkü AMD adamdır. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Vatan Computer'dan şey seçtik. Bilgisayar seçtik. Bu bilgisayar da güzelmiş. Lenovo IdeaPad Core i5 alınmaz. Çok çok ses çıkartıyor. Ama ekran kartı yazmıyor. Ekran kartı yazsa da iyiydi. Evet arkadaşlar, laptop alırken, ekran kartı alırken laptop'tan ekran kartına bakın, masaüstü bilgisayarının da ekran kartına bakın. Bir de şeylerin de ekran kartına bakın. Ekran kartında güç tüketimine bakın. Öyle diyorum, 8 GB. Evet. Bakıyoruz. Kanalda şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz video güzeldi. Bundan sonra böyle videolar gelecek. Fortnite amaçlı. Böyle bir bilgilendirme amaçlı. Ekran kartları ve laptoplar hakkında konuştuk. Birazcık ekran kartı, birazcık laptop, birazcık da bilgisayar toplama karışık video oldu. Hepinizden buradan teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Açıklama Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.